Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.
Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle beraber bir tane güzel karga bir şey indirdik. İki tane de birbirinden yakışıklı misafirim var. Biri Seko, biri de Aytu. Aytu hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Aytu biraz videoları ben sevmiyorum abi dedi ama alıştıracağız onu.
Ben de buradayım.
İnşallah.
Aytaç, Aytaç unuttuk özür dilerim. Bu da, bu da büyük çatının kaşarlarından. Arkadaşlar şu tip kaçak hiç kalkmaya niyeti yok. Bakalım Seko'nun kaçakçılığını görelim.
Abi senin şimdi kuşların oyunu bilmiyorum. Duvara sıkıştıracağım, yapacak bir şey yok.
At bakalım yem. Önce kuşa bir yem tadına baktır. Bak kuş yeme koşuyor.
Kuş yeme koşuyor abi.
El, İyice yakınlaş kuşa yemi öyle at. Bence hadi sana taktik vereyim.
Çek kuşları.
At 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 bol at bol at bol at. Kuşlar üzerine konuyor zaten. Allah duvara.
Kümese sokayım mı onu?
Sok. Aytu sen mi alsan lan?
Kuşlar çok şey abi.
Alayım.
Yam yam.
Biraz şey kaldı sanki değil mi?
Alayım abi, benim elim. Seko gel ben alayım gel.
Gel Aytu'ya bırak gel. Aytu biraz daha senden iyi gibi sanki.
O kuşu. Gel alayım gel.
Abi kuşların oyunu bilmiyorum ki şimdi.
Gel bırak Aytu'ya bırak bakayım. Aytu'yu görelim bakalım.
Görelim.
Arkadaşlar oyuncu da işte tabela kalktı.
Karga karga.
Serkan çıkıyor, Ay- Aytu giriyor. Haydi Aytu.
Oğlum bu kuşlar çok dibe giriyor ayaktan.
Bu arada kuş benim değil. Siz de buradaydınız değil mi? Bazı video geliyor yorum yapıyorlar kendi kuşunu yakalıyor diye.
Buradaydık abi. Şu sinekten çek.
Bizde öyle kuş yok.
Buraya yer belli abi, daha gitmez. <laughs>
Evet. Kümesin üzerine kalktı. Hemen geri geleceksin.
Gel. Gö göründüğü gibi değil abi kuş. Duvar az zümrüt gitti şeye.
Kuşun aslında
Bizim araba bak araba.
evlat o ya. Arkadaşlar kuş tekrar atlayacak yere. Ya kümese bakıyor.
Kümese bakıyor ya.
Salak gibi gözüküyor ama salak değil.
Yemişini kes bence. Kuşlar sakinleşsin.
Utku'yu abi ara ne parla gelsin.
Tam uçurma. Utku gelse ona elli kere alırdı orada. Utku bizim kuşların huyunu biliyor senin dediğin gibi. Elleme yere atlayacak.
Abi senin bilmiyorum.
Ay Aytu.
Kuşun ayağına ayağına basarım. Şimdi bir garga içinde yemez.
Hop yer etti burayı zaten.
Buraya yer etmez. Yetmez.
Çok ürkek.
Bak sana bir abi tavsiyesi. Kuşu böyle kalkacak bir yeri olsun. Hani kalkıp direkt gitmesin, anladın mı? Ya duvara çıksın ya da kümesin üzerine.
Gel ya kümese girsin. Kuşlar.
Baba sendeyiz Aytu, rahat ol. Giderse gitsin, hiç umurumuzda değil yani.
Gel bak çok şey.
Hop.
At kümese girdi.
At bakayım kümese girecek mi?
Yem bitti.
Aha Utku yem bitti. Ben bu senaryoyu daha önce yaşamıştım.
Yem bitti.
Girecek girecek. Bir, biraz daha hızlı.
Yem bitti mi?
Bitti. Son parçaları atıyorum.
Dur sana takviye vereyim, al.
Ama takviye ver abi.
Al oğlum. Kuş kümese girmek istiyor. Bence bu kuşu kümese sokabilirsin.
Ben biraz arkadaş.
Bu
Yok yok. Ben bir tane daha girecek.
Girdi hadi ya artık at.
Abi senin kuşlar da fena ya.
Buradan niye?
Utku çok aç bırakmış kuşları ya.
Biraz kalkan.
Duvarda dene istersen. Beni şimdi şov yaptırma.
Dene.
Kamerayla almayayım bak. Biliyorsun kamerayla almam huyum çok şeydir benim.
Asıl kaçakçı.
O buraya yer belli.
Evet arkadaşlar, kuşun gitmeye niyeti yok. Bakalım yakalayabilecekler mi? Abi biz çok kaçakçıyız. Bizden kuş kaçmaz. Özellikle bu Aytu. Abi kamerayla beni çek dedi. Şov yapayım sana dedi.
Kuş gitti oğlum, tamam tamam.
Montunu çıkardı.
Tamam gitti kuş zaten.
Giderse gitsin ya, çok önemli değil.
Gel yok arkaya kaçtı.
Arkaya koş.
Gel gelsin bu tarafa bence. Bak.
Abi ben bile al.
Kamerayla alayım mı?
Bir de ben deneyebilir miyim?
Dene abi. Dene abi dene gel. Kuş burada kuş.
Sırayla abi.
Arkadaşlar kuşu da gel Aytaç sen bu tarafa. Aytaç geldi saniye arkadaşlar.
Aytaç abiden sonra dostu gelsin.
Evet birazdan kamerayla alacağım kuşu.
Oo hayvan girdi bile.
Kuş tahtanın üzerine çıktı, kümes tahtasının üzerine. Evet izliyoruz. Aytaç bana bırak dedi. Kapkalın montuyla hiç kıpırdayamayacak. Evet. Bana bırak dedi. Orada mı alacaksın yoksa risk mi alacaksın? Ben olsam orada alırım. At yem oraya.
Böyle bir iki tane yemek işini.
Aytaç daha güzel gitti kuşlarla.
Orada alırsın Aytaç abi. At oraya.
Oraya at, oraya oraya. Heh. Oo, göm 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 göm, bekleme.
Öldü öldü öldü.
Bekleme göm.
<laughs>
Oy alamadı mı?
Alamadı.
Aytaç alamadı mı?
Alamadım vallahi.
Nereye gitti?
Dur çatıda gel.
Ben de sıra Aytaç abi.
Al.
Son sekund bir daha dene hadi.
Aytaç alamadım. Nereye gitti?
Ya çatıda şimdi.
<laughs>
Nasıl kaçtı lan öyle yandan?
Allah'ım.
Hakan abi cebinden biraz yemezsene bak.
Oğlum.
Al al.
Oğlum şaka yapıyorsun lan.
Vallahi bak abi alamadı orada.
Vallahi alamadım.
Son anda
Abi
Şok için.
kaçtı.
çok verdi çok.
Şok içindeyim. Bak yemin ediyorum.
Gel.
Kuş nerede oğlum?
Burada burada. Gel.
Abi bak kuşların oyunu ayağına basacağım.
Dur dur basma kuşlara, sen boş ver, kuşlara basma.
Sen kuşlara basma, o gargayı tekme attır boş ver abi.
Dur dur. Nerede? Ha geldi geldi.
Gel gel gel.
Aytaç. Aytaç tamam sen gel otur abi. Çayını iç.
Kaç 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 kaç.
Orada güzel bir çayı demle iç.
Kaç abi orası bende olacaktı
Çak çak çak.
Abi çok çatır diyorlar.
inanmıyorum.
Huylarını bilmiyorum şimdi.
elli kere almıştın sen onu orada.
Çay var.
Orada alırım ben.
Ama o doğru gitti.
Ya öyle bitirdim de.
Arkadaşlar kuş.
Ben kuşların huyunu bilmiyorum ki abi.
Ama aç karnı ya.
Gel gel.
Elleme yere atlasın bir sakin. Yemi bırak. Şu anda yemi bırakacağım.
Tamam ben.
Kuşlarımın huyunu soruyorsan bırak atlasınlar yere bir sakinleşsinler.
O zaman yere yem atayım abi.
İstersen kuşlara biraz da çay verebilirsin Seko. Sana.
Çay çorba.
Çay çorbasını içsinler bir sakinleşsinler.
Bir de biraz bir şeyler yesin.
Hah, bak geldi oraya. Ya kamerayla almak istemiyorum şimdi.
Hakan abi burada fileyle alayım.
Üçünüzü utandırmak istemiyorum. Kamerayla alayım mı Allah'ın seversen?
Al al.
Alsana abi.
Ver abi izle şimdi.
Gel lan. Gel. Gel. Al. Ver bana yemin Seko. Ver abi.
Ben boğayım mı onu?
Ver ver Seko. Niye elini korkak alıştırdın?
Boğayım mı?
Dur abi dur gelsin ön tarafa. Şimdi benim kuşları bir yere alayım.
O.
O giden mi arkaya?
He giden giden. Çağır abi gelsin abi.
Kuşu zorla yollayacağız. Hep beraber el ele verdik.
Kuşu yollayacağız.
Ne oldu? Kuş arkaya mı gitti?
Abi şimdi kuşların hepsini yere çektim.
Şöyle gelsin.
Kuş arkadaşlar uyandı herhalde. Büyük ihtimalle vedalaşacak biz. Arkaya gitti.
Bunlar beni yakalayamıyor.
Uyanık.
Bu açıdan göre Aytaç'ın Aytaç orada alamayınca hayata küstü kuş.
Aytaç abi kuşu elinden bilerek bıraktı.
Ha gitti.
Hop.
Buraya kalktı.
Tenekeye bak. Direkt yere gel.
Evet, yere indi kuş yine tekrardan.
Yadigar olur ama burada.
Abi.
Ama o da
Ben bunu bir dakika.
Ne yapacaksın?
bakacağız şimdi.
Abi çok çatır diyorlar ya.
Bakacağız.
Göreceğiz.
Kimin kamerayı alayım mı?
Abi. Al abi.
İzle abi.
Sıra sen de abi.
İzle abi. Duvara çıksın yeter ki.
İstiyorsan ver ben şimdi çekeyim.
Ya izle abi. Kamerayla alacağım ya.
Öldü. Öldü. Allah rahmet eylesin.
Arkadaşlar ya bu başka bir şey.
Bu çok
Biraz da kuşları
Bozuk abi.
güzel bir şey.
tanımayla alakalı bir şey.
Yabani abi, yabanilerin arasından geldi.
Bu ne be abi?
Göster bakayım neymiş bu?
Bangoya. Ha bangoya mı?
Şey ne o? Evet arkadaşlar böyle bir kuş. E ne oldu?
Garga abi.
Seko. Karga marga.
Gel.
Abi bana bırakmadınız ki. Aytaç abi alamadı zaten abi.
Bırakmadık mı? Allah'tan video çektik ha. Arkadaşlar videoyu geri alıp Seko'ya bırakıp bırakmadığımızı görürsünüz. Bırakmadınız diyor. Allah'tan video çektik.
Erkek kuşu?
Arkadaşlar şimdi
Bantla, bantla yarası abi.
Aytaç kuşun Aytu Aytaç kuşun üzerine doğru gitti.
Evet abi.
Elini berbat attı. Doğru mu?
Bıraktı abi kuşu.
Doğru abi.
Sen kuşları tanımadığın için bir türlü huylarını çözemedin ama sen Seko'dan daha iyi gittin. Buraya kadar da doğruyum. Doğru mu?
Doğrusun abi.
Serkan sen baştan sona yanlıştın. İn buradan Serkan aşağı.
Sen al kendini git buradan Seko.
<laughs> Sen git. O Mardin'den <laughs> git.
Abi ayaklarına basacağım diye korkuyorum abi.
Gel lan şaka yapıyorum manyak.
Bir şey olmaz.
Giderse gitsin. Senden değerli mi lan?
Nereye oğlum? Şu Allah'ın kargasını bozar.
Arkadaşlar kuşu yakaladık. Güzel de eğlenceli video oldu.
Şimdi abi on lira kuşçuyum bundan ayağına bas.
on liralık değil, on liraya kuş yok artık. Arkadaşlar il, il dışından izleyenler sakın on liralık İstanbul'da artık kuş yok.
Abi
Şu kuşu mesela Sarıado'ya versinler yüz elli lira.
Şu anda bu kuş kaç para biliyor musun? elli lira tek.
Hayır, yirmi lira.
bu abi.
Nerede oğlum yirmi lira böyle kuş ya?
En fazla vereceğim para yirmi lira. Ben bunu almam bile.
Şu.
Ha sen vereceksin ama vermiyorlar yirmi liraya artık kuş.
Abi ne yaparsın biliyor musun? Tozluklara bir oluntu atma zaten yüz lira
Dolapçı abi.
Dolapçı mı diyorum ha?
dolapçı diye.
Ne yapacağım, milleti mi kandıracağız?
Dolapçı diye yüz lira. He.
Çakmakla yakıyorlar abi bizimkiler.
Gerek. Nasıl yapıyorlar lan o işi?
<laughs> Bu tozlukları çekiyorlar, kalanları yakıyorlar çakmakla.
Çakmağı biliyorum koyuyor toz.
Çok gördük abi biz böyle şey.
Her yol var. Her yol var diyorsun.
Var kuşçu, kuşçu camiasında her türlü şey var abi.
Nereden geldi gördünüz mü kuşu?
Bir baktım yerde. <laughs>
Çok değişik yerlerden geldi abi. Yandan yerden gelmiyor.
Hayır şey ne oldu ya? Dur bakayım bir dakika. Şu. Ha kırmızı şu. Şşş. O ne yaptı içeri? O baktığımız yer var ya.
Neyse yakaladık en azından bir tane, boş geçmedik.
Ben tutardım onu ya.
Ha?
Ben tutacaktım abi.
Senin yüzünden kuşu yakalayamadım Hakan ya.
Kaplan güzel yapıyor.
Abi senin senin zaten komedini e, TikTok'ta paylaşacağım. Keseceğim orayı.
Komedini.
Komedini, komedini.
<laughs> Abi şimdi beş liralık kuş da o yüzden uğraşmam.
Senin evde bir komedin var ya. Hayır elini attı.
Uğraş.
Yani şey gibi değil mi? Yavru kuşu yuvalıktan alır gibi.
Allah çarpsın orada olsam böyle otuz kere yakalamıştım.
Abi bak şimdi kuş sende direkt yeme gömül. Ben attığımda niye gömülmedi abi?
Abi sen kuşlarımı tanıyorum ben.
Adam kuşlarının oyunu biliyor.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bak.
Hani yavru kuşu alırsın eline bakarsın ya. Aytaç'ta o pozisyon yok muydu?
<laughs>
Gel buraya evladım.
Aytaç nasıl alamadın lan?
Böyle yaptı bak.
Rezil ettin kendini. Çık git buradan Aytaç.
Hakan abi böyle yaptı. Kuşa dokundu böyle <laughs> geri bıraktı.
Baba ben çözüyorum. Ben şeyde...
Hakan abi
Şimdi videoyu izleyenler şey. Sen buraya misafir geldin. Bugün tanıştık değil mi seninle? Yarım saat oldu değil mi?
Aynen abi. Bugün tanıştık.
kırk beş dakika oldu.
Ne yem mi?
Oldu kırk beş dakika.
Bak orada
Kuşu yerde aldım değil mi ben?
ne?
Ben videolardan çoğunu böyle alıyorum ya.
Çektin abi. Aynen.
Millet şey diyor değil mi?
Utku nasıl çekiyor abi? Başım dönüyor Utku'yu izlerken.
Utku bugün çatıda aldı kuşu, güzel aldı. Utku alıyor abi, Utku yılan. Utku onu var ya üç saniye sürerdi. Net söylüyorum.
Adam alışmış abi.
Utku'nun alması sarıyor abi zaten. Kepçeye vuruyor, hoşuma gidiyor.
Buradan hemen bir zıplıyor. Ajan gibi komple buraları geziyor. Ne yapıyorsun oğlum diyorum. Alacağım onu sen bekle.
<laughs>
Utku da hiç kıpırdayamıyoruz. Ben hayatta elimi atamam. Beni hiç görüyor musunuz?
Ma Mardin gösterelim mi abi?
Mümkün değil. Sen karışma sen çık. He?
Mardin gösterelim mi?
Dur şey yapacağım. Mardin'i şeyde göstereceğim. Dedeyi çağıracağım. Video yapacağız. Seko dedeye Mardin getirdi arkadaşlar. Şimdi onu da çekeceğim.
Seko değil abi. Yoğurtla beraber getirdik.
Tamam Aytu'yla Seko hep sen gündemdeydin oğlum. Ben Aytu'dan hiç bahsetmedim ki sen bana. Sadece arkadaşla beraber geleceğiz demedim mi?
Abi seni zaten her zaman beraber izliyoruz. Her zaman da beraberiz.
Ha tamam o zaman. Ben ne bileyim oğlum. Ben zaten bazen biri geliyor buraya. Adam hiç kuşla alakası yok. Sadece yol arkadaşlığı yapıyor, anladın mı?
Abi o Aytaç abi aynı şu sarı kanat bango gibi böyle geldi
Abi inanılmazdı ya. Bir Aytaç'ın taklidini yapsana Aytuğ. Rica ederim.
Bak şu abi bak. At yemi at.
Mabaska'yı al. Mabaskı. En, en uyarış. Ne oldu Aytaç?
Böyle yaptı bıraktı.
Ne oldu, niye alamadın?
Abi.
Abi alamadım.
Abi sen aldı zannettim bu arada, alamadım.
Ben de aldı zannettim. Siz aldı zannetmediniz mi?
Böyle yaptı.
Yani <laughs> neyse.
Git bakayım.
Daha var abi bugün de çek.
Aytaç açıldı ha. Arkadaşlar Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.